Aldım arkadaşlar. Oh, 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 oh. Güzel aldım arkadaşlar. Güzel aldık. Hadi bakalım, güzel bir şey geliyor. Kalama kapalı olduğu için bilmiyorum ne. Lagos olabilir. Yok, sargoz. Sargoz. Gel bakalım. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Arkadaşlar. Çok güzel bir sargoz aldık. Tabaklık. Tabaklık bir sargoz aldık. Hadi bakalım. Şöyle bakın göstereyim. Kameranın şimdi ben birazcık ileriden çektiğim için balıklar çok şey gözükmüyor. Benim eller de büyük olduğu için arkadaşlar. Ama bu balık gayet güzel balık. Bunu alıkoyacağım. Tabaklık bir balık. Kötü girmiş ama. Devam edelim. Şöyle bir tutayım göstereyim size gene de. Daha büyük olduğunu. Bakın şöyle görün. Güzel balık. This is how they work. Ne oldu burada? Hele ben geldiğimde bir şeyler mi oldu burada? Ben mi anlamadım yoksa? Aha. Aha, aldık be. Oh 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 oh. Gel buraya. Aldık. Oh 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 oh. Gel buraya, gel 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 gel. Güzel bir sargoz geliyor arkadaşlar. Çok güzel bir sargoz geliyor. Hop be. Of of of. Güzel. Güzel bir sargoz aldık arkadaşlar. Evet. Çok güzel bir sargoz aldık. Şöyle. Bakın. Göstereyim. Geniş bir sargoz. Boyut gayet ideal. Bunu alıkoyacağım. Boşa girecek dertte. Colorado ile aldık. Şöyle göstereyim boyunu. Fena değil. Şu kuyruğu zaten havada olduğu için çok boyu belli olmuyor. Bunlar parazit mi ya? Gene kuyruğunda şöyle şey var. Şöyle bir sargozumuz var. Güzel, devam edelim.
Daha atar atmaz balık vurdu ya. Öyle bir şey yok. Aha burada kaldım arkadaşlar. <laughs> Allah düştü. <laughs> Allah düştü. Rockbait'le. Bakın Haydar avda. İşte çok iyi görüyor ha. Şu an orada küçük balıkları falan böyle var ya, hepsini görüyor. Bak bak bak. Bunu da aldık arkadaşlar. Allah'ım bu nedir yahu, ufacık. Bu ne lan, bunun gözü pörtlemiş. Pörtlek gözlü bir sargoz. Belki de daha önceden, evet daha önceden yakalanmış ve kaçmış bir sargoz. <laughs> Bizim attıklarımızdan. Çünkü yara izi var gözün yanında ama iyi, gözü en azından duruyor. Hı. Bakın şöyle bir sargozumuz var, hemen atalım gitsin. Hop. <laughs> Aldık. Ne aldık ufacık? Allah'ım yarabbim ne aldım ya? Minnacık bir şey geldi. Ne bu? Allah'ım arkadaşlar. Gelene bakın, gelene. Gobi'ye. Oğlum siz nasıl manyaklarsınız ya? Şuna bakın arkadaşlar. Allah. Şuna bakın. Ufacık sargoz. Minnacık. Hadi atalım. Git bakalım. Hadi bakalım. Atıyoruz. Hop. Yani büyük ihtimalle.
Aha, aldım arkadaşlar. Aldık, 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 aldık. Ufak bir şeyler aldık. Bakalım ne aldık. Ufak bir şeyler aldık. Hadi bakalım. Neymiş? Ufak bir sargoz mu? Başka bir şey mi? Bakacağız. Siyah bir sargozmuş. Ay, ay. Colorado. Hop düştü. Evet, şu atışta bir tane balık alacağım arkadaşlar. Larvayla. Bakalım. Haydi bakalım. Aldım arkadaşlar. Geliyor demiştim alacağım diye. <laughs> Ben ne dedim bro? <laughs> Ya küçükmüş ya. Allah'ım, küçük sargoz. Bu atışta balık alacağım dedim, aldım. Larvayla. Hanfish larva. Ha? At. Bakın arkadaşlar, şöyle küçük bir sargozumuz var. Gitsin bakalım. Larvamızı düzeltelim. Hadi yok mu güzel sargozumuz ya? Yeter. Mi? Yetmez. Şöyle atacağım.
Aldım. <laughs> Aldık. Gel bakalım. Sen de aldık arkadaşlar. Sargoz. Bakın şöyle. Ağzındaki de tabii ki. Nerede benim o şeyim? Sargozumuz var. Şöyle göstereyim, larva. Hanfish larva. Solacağım tabii ki arkadaşlar. Hey. Aldın mı? Helal. Gargur mu o? <laughs> Arkadaşlar bakın. Getir getir. He. Güzelmiş boy, fena değilmiş gene gargura göre. Arkadaşlar bakın ben sargoz aldım. Memo da gargur aldı. Orijinal gargur. Larvayla. Devam edelim. Tabii ki bunu atacağız. Helal be. Helal be. Aynısını mı aldın yoksa gene? Bro, benle aynı balıkla. Birazcık daha küçüğü hatta. Biliyorum çekerken almıştır.
Abi çok iyi.
Aha ben de aldım bro.
Bura önümüz kaynıyor.
<laughs> Bana da geliyor. Sörf yaptıra yaptıra aldım balığı. Sargoz'a ben aldım arkadaşlar. Şu an gündüz olmasına rağmen bakın larvayla bayağı güzel sargoz alıyoruz. Tabii büyükleri gelsin inşallah. Şöyle göstereyim bakın. Atalım.
Aldım bro.
O helal be. Bırak. Tüh.
Yok kaçmamış.
Geliyor mu? Bro larvayı öğrettim sana var ya, helal sana be. Ne aldın? Sargoz. Hadi bakalım brocum ya. Helal be Memo.
Hadi bakalım Memo. Helal be Memo. Ulan tam larvacı yaptım seni ha. Kardeşim benim ya. Oğlum ne kadar beyaz bir sargozmuş bu böyle.
He ya.
Bembeyaz sargoz. Arkadaşlar bakın şöyle çok güzel bir sargoz aldı Memo. Tabi bunu bırakacağız. Bembeyaz bir sargozmuş bu.
Aynen, çok güzel.
Salıp devam edelim. Sal büyüsün. Büyüyünce yakalarız. Haydi bakalım devam edelim. Hadi o zaman. Aynı anda balık çekelim. Kayalık da var buralarda, dikkat et. Aldım bro. Fena değil. Fena değil bro. Bro bu ne? Sargoz mu? Aa, gargurmuş. Ne kadar büyük gargur bu. Ne kadar büyük gargur bu bro. Yok ya. Yok ya, almam bro. Arkadaşlar baya güzel bir gargur tuttum ama ben bunu gene de salacağım. Yani gargur boyuna göre güzel bir boy aslında. Bunu salacağım geri. Gitsin bakalım. Dur. Gerçi oradan yaparız ya. Bir şey. Ya bir şey olacak. Yok da. İşte. Aldım. Oo, güzel bir şeyler geliyor. Hadi bakalım. Arkadaşlar. Güzel bir şeyler geliyor. Bakalım ne? Oo, güzel bir sargoz. Çok güzel bir sargoz aldık arkadaşlar. Larvayla. Bakın şöyle. Güzel bir sargoz aslında. Limit üstü bir sargoz. Salacağım tabii ki. Birazdan. Evet, balığımızı salalım. Fena girmiş. Fena girmiş. Güzel balık. Ama salmaya karar verdim ben. Birazcık daha büyüyebilir. Çok daha büyüklerini tutuyorum çünkü. Onun için bakın şöyle de göstereyim. Yani limit üstü bir balık ama gitsin bakalım. Hop. Hadi yaşa bakalım. Arkadaşlar bayağı bulanık deniz.
Aldım arkadaşlar. Aldık aldık aldık. Yani deminki gibi bir sargoz geliyor büyük ihtimalle diye düşünüyorum. Gargur da olabilir. Gargur herhalde. Aynen gargur almışız. Yani gargura göre çok da kötü bir boy değil diyeceğim ama ya, işte yani. Birazdan salacağız bunu da. Evet arkadaşlar, gargurumuzu salalım. Hadi git bakalım.